Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Ocak 2023 Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bu sayede hava durumu videolarımızı detaylı olarak her zaman takip edebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesi tamamıyla yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 14 derece. Ege bölgemiz yer yer kar yağışı, çoğunlukla yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 14 derece. Akdeniz bölgemizde Isparta ve Burdur karla karışık yağmurlu. Diğer illerimiz yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 17 derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla kar yağışı, yer yer karla karışık yağmurlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 9 derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda Doğu Karadeniz'in parça bulutlu ve puslu, Orta Karadeniz'in sahil şeridinin parça bulutlu iç kesimlerinin yağışı, Batı Karadeniz'in ise baktığımızda genel olarak bulutlu ve yağışlı olduğunu görmekteyiz. Yer yer kar yağışı olabilir Karadeniz bölgesi, Batı Karadeniz özellikle bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda 15 derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı 8 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde birkaç ilimizde yağış beklentisi var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu, güneşli, bir ilimiz puslu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 11 derece. Ekranda görebileceğiniz üzere yağışlar artık ülkemize batı kesiminden girip Orta Anadolu'ya, İç Anadolu'ya girmiş vaziyette. İç Anadolu'da kar yağışının etkisinin bir müddet daha sürmesi bekleniyor. Bu videomuzda sizlerle birlikte 11 Ocak 2023 Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.